Çikolatalı kurabiyelerim, selamlar kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Saniye'nin kanalında gördüğüm bir videonun aynısından çekme kararı aldım. Çok güzel bir konsepti vardı. Discord'undaki yetenekleri keşfediyordu ve ben de kendi Discord'umdaki yetenekleri keşfetme kararı aldım. Umarım sizler için eğlenceli bir video olur. Ee, bizi nasıl yetenekler bekliyor birazdan hepimiz beraber göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone değilsek abone oluyoruz ve bu videoyu beğeniyoruz. Eğer ki bu videoya e, yirmi beş bin like gelirse ikincisini çekeceğiz. O yüzden like'larınızı esirgemeyin. Bir sonraki yetenek yarışmasında sizler de bulunabilirsiniz. Aşağıdaki açıklama kısmından da Discord'umuza gelip katılımlarda bulunmak sizin isteğinize kalmış artık. Dilerseniz videolarda bulunabilirsiniz. Çok uzattım. Hadi o zaman videoya geçiyoruz. Evet, şimdi herkes aşağıda bekliyor. Şu sol altta gördüğünüz isimlerden teker teker yavaşça çekmeye başlayacağım. Hepsinin yeteneklerini birazdan göreceğiz. Bakalım kimin nasıl yeteneği var, izliyoruz. Ahmet'le başlıyoruz. Ahmet Cancığım. Ahmet. Ahmet.
Ahmet.
Geldim.
Hoş geldin ablacığım, kamera.
Kamerayı açıyorum abla.
Aç ablacığım. Ne haber lan Ahmet? Ahmet.
Efendim abla.
Ne yapıyorsun?
İyiyim abla.
Ne var ne yok?
İyi, seni sormalı.
E, biz de ge- geçinip gidiyoruz. Ahmetciğim, bize bugün ne yapacaksın?
Kimsede olmayan yeteneklerimi göstereceğim abla.
Göster bakalım nasıl bir yeteneğin var. Merak ettim.
Öncelikle bunu kimse yapamaz.
Kağıt yedin. Harbi yedi lan. Kağıt yedi. Annem sana yemek vermiyorlar mı? Ahmet. <laughs>
Bir dakika. Ondan sonra bu var. Bunu da kimse yapamaz. Bak. Hop hop. Hop hop.
Kolunu çıkardın lan.
Hop hop. Çato benim kolu abla bu.
Oğlum bu benim benim kolum da dönüyor. Bir şey söyleyeceğim. O kağıt nereye gitti?
Kağıt bir kağıdın üstünde abla.
<laughs> Niye? Kağıtta derdin ne? Niye yedin? O amaç şey miydi? Kağıdı yok etmek miydi?
Evet. Kağıt. Yaz yazmaktan nefret ederim.
Ben ikna oldum. Ahmet Cancığım. Tebrik ederim yavrum. Tamam. Ahmetciğim, öpüyorum seni. Dikkat et kendine.
Görüşürüz abla.
Görüşürüz ablacığım. Seviyorum seni. Evet. Ahmet gitti. Sıradaki yarışmacımız Alfa geliyor. Alfa. Ablam döndün. Ablam. Ablam dönüyor.
Geliyor mu?
Ablam sadece sesin var. Ablam. Alfa. Yavrum he. Tamam düzel. Ne haber?
Nisa da
İyi valla. Geçinip gidiyoruz. Ne?
İyi, heyecanlıyım.
Niye?
Için olabilir belki.
Arkadaşız biz. Biz asla benden çekinme ve utanma ve yeteneğini bize göster. Ne var sende?
Basketbol, müzik.
Hangisini yapacaksın?
Ne yapayım?
Sen hangisini istiyorsan.
Evin içinde basketbol oynayacak halim yok.
Mantıklı. Hadi enstrüman çal.
Bir dakika, iki dakika kameramı sesimi kapatıp şey saz alıp gelsem olur mu?
Olur, bekleriz. Buradayız. Bizi burada bıraktı gitti ya. Bu arada ben Nisa Peker. Hoş geldin.
Geldim.
Hoş geldin Aslan Parçası.
Bir botu alıp geliyorum.
Bekliyorum. İki dakika dur oradan. O çocuk niye beni bekletiyor? Aşağıda bir sürü insan bekliyor. Milyonlar bekliyor bizi, milyonlar. Ne geldi canım. Hoş geldin. Ben de senden bahsediyordum.
Evet, duydum hepsini.
Seviyorsun Alfacığım.
Bir dakika.
Dönüyoruz.
Dur.
Aynısını aldı.
Çalayım mı Nisa abla?
Çal yavrum, çal çal. Dinliyorum seni. Oğlum çok iyi çaldın lan. Gaza geldim anasını satayım. Kalkıp oynayacaktım ha.
beş yıl eğitim aldık. Bu kadar da çalalım yani.
Ama gerçekten çok güzeldi ablacığım. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Değdi. Teşekkür ediyorum.
Elim ayağım titriyor yani.
Hay saçmalama ya. Ablanla konuşuyorsun.
Nisa abla.
Kocaman öpücük. Emre. Mikrofon açman lazım ki seni duyayım.
Açtım abla açtım.
Ne haber şeref yoksun Emre? Sen bana bayağıdır dayak yemiyorsun.
İyiyim abla, ne yapayım? <laughs> İyi abla, ne yapayım?
Ne yapıyorsun? Ne yiyorsun lan?
Dedikodu olunca çekirdek alıyoruz yanımıza.
<laughs> Çekirdek yiyor. Lan bizimden niye manyak ya?
Ne yapayım abla, canım çekti.
Afiyet olsun.
Öyle abla.
Bana da uzat.
Al. Al abla şöyle vereyim. Bak göstereyim şöyle. Al. Abi ne oluyor?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Deprem oluyor. Deprem oluyor abla.
Emre'cim bize dedikodudan başka hangi yeteneğinin olduğunu göstermen lazım.
Abi gitme ne olur. Düşüneyim abla.
<laughs> Oğlum hazırlanıp gelmedin mi? <laughs>
<laughs> Dilimi di- dilimi dirseğiyorum. Yapayım mı?
Nedir bakayım? Yap bakayım.
Senin...
Gelsene oğlum.
<laughs> Gelsene oğlum diyor.
Oğlum gelmiş. Dur. En sevdiğim yere geliyor abla, bekle.
Gaza geliyor.
Dur.
Bekliyoruz biz.
Aha geldi ritimli kısmı. Hadi oğlum. Oh, gelmiyor abla. Şey, özel gücü toplayamadım.
Özel güçle.
Yapamadım.
Ha.
<laughs> Aynen.
Pardon, bizim bizim bir hatamız yok değil mi?
İlahi güç abla.
<laughs> Aa, ilham ilhamın gelmesi de lazım.
Yok abla, bir sorun yok. Ne oldu, gidiyor mu?
Ya.
Niye dondun kaldın?
<laughs> Git lan.
Şaşırdın mı?
Bayıldım oğlum.
Kıskandın mı abla, ne yaptın? Al.
Benim şekerim yok diye ağlamamı mı bekliyorsun?
Buyur. Doğru abla, sen bizden zenginsin.
Ne alakası var oğlum?
Aile izliyorum, bütün parayı kendin yiyorsun.
<laughs> Git lan şuradan.
Evet buradayım.
Hadi. Hadi ablacığım hadi. Sıradaki gelsin.
Hadi tamam abla.
Melisa. Kızım.
Sesim geliyor mu abla?
Geliyor Melisa.
Kamera açmayacağım abla. Sadece yeteneğimi söyleyeceğim ama.
Oğlum yeteneğini nasıl söyleyeceksin? Göstermen lazım Melisa. Hadi söyle yeteneğini söyle.
Arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs> Yeteneğimi söylüyorum. Hazır olun hepiniz. üç, iki, bir. Şerefsizlik. Sonuna kadar. Dibine kadar.
Melisa. Aniden bir sesin gidebilir, sakın korkma, tamam mı? Psikopat ya bizim nöh, yemin ederim psikopat kafayı yemiş bunlar, yemiş yemiş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Esra'cığım, nasılsın?
Heh, iyiyim.
Ay maşallah.
Sen nasılsın?
İyiyim ablacığım.
Tipsizliğimi biraz idare et.
Ablacığım estağfurullah, sen idare et beni.
Videonun konusu neydi? Ben onu unuttum.
Oğlum yetenek keşfediyoruz dedik ya, yetenek göstereceğim. <laughs> İnsan. Özel güçlerinden bir tane gör.
Yeteneğim yok.
Oğlum niye geldin sen buraya?
<laughs>
<laughs> Niye geldin?
Serkan abi falan şarkı söyleyince şarkı zannettim videonun konusunu.
Sen şarkı söyleyebiliyor musun?
Yok.
Söyle lan. Söyle anasını satayım.
Ne söyleyeyim? Bir tane söyle.
Canım ne istiyorsun? Şey biliyor musun Mercedes Benz? Çek bir duman dedi, çek bir nefes. Altında bir Mercedes Benz.
Ha tamam.
Dinliyorsun.
Ee, onu tam olarak bilmiyorum ama.
Ensar'cığım. Bize yetenek lazım çocuğum. Yetenek lazım.
Tamam şarkı söyleyeyim işte. Tamam söylüyorum hadi.
Tamam söyle. Göster.
Senden daha kıymetlisi var mı bu dünyada? Sen varsan uyandırmasın kimse bu rüyadan. Al kalbim senin olmaz ki yerim. <laughs> Çok güzel değil mi?
Ablacığım bu sesle sen nasıl hala bir yerlere gelemedin ya? Şaşırttın ha. İyi.
Tamam oturur zaten o.
Hadi Ensar'cığım aşağı git hadi. Öpüyorum seni.
İyi tamam hadi ben gidiyorum, bay bay. Hadi ee, videodakilere selam.
Aleykümselam, videoyu beğenip like atsın.
Git lan.
As.
Eylül kızım.
Tamam. Bir dakika. Kameramı açayım hemen.
Aç aşkım. Nöhün kızı.
Açtım.
Anasını satayım. Nöhün kızı ya. Seviyorum ben bu kızlar. Bizim bu kızlar. Birbirinden güzel var ya.
Teşekkürler.
Eylül ne yapacağım bize?
Ee, abla bende utanmazlık var. Utanmıyorum.
Şerefsizsin yani.
Gibi.
Bizi Melisa'ya çektin sen. E, Melisa'yla arana birazcık mesafe koy Eylül'cüm. Çok dikkat et. O çok fazla şerefsizlik yapıyor. Fark ediyorum. Dikkat et. Sen nerenin şerefsizi oldun? Niye utanmıyorsun?
Yani örnek göstereyim mi?
<laughs> Göster.
Bir dakika. <laughs> Heyecanlandım şu an. Nisa Ölmez adamdır. Gi- a- e, aksine iddia eden maldır. Mesela bunun gibi.
Sen camdan mı bağırdın?
Evet.
Lan bizim Nüh'ün gözünü hiçbir şey korkutamaz ha.
Yok.
Yemin ediyorum.
Diyeyim.
Aa, tüm dünya sesimi duydu Melisa. Lan bak var ya, ben diyorum ya Nüh'ün gücü anasını satayım, her yerde aynılar ya. Bulundukları yerde bile aynılar. Helal olsun.
Yani.
<laughs> Kerem.
Efendim ben.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kerem ne yapıyor?
Bizim evde yağmur yağıyor da o yüzden.
Oğlum orası banyo mu lan yoksa?
Çok felaket, o yüzden şemsiye tutuyorum.
Anladım. Ee, kaç seansına gidiyorsun doktora Keremciğim?
Gitmiyorum.
<laughs> Bence gel bir beraber gidelim biz. Ay Keremciğim yeteneğin ne yavrum? Şaşırt bizi.
Sihirbazlık yapacağım.
Hadi yap bakayım. Nasıl yapıyorsun?
Bak şimdi abla, görüyorsun bunu.
<laughs> Evet. <laughs>
Çiçek.
Nasıl yaptın bunu? <laughs> Kerem bunu nasıl yaptı?
Benim sırrım o abla.
Fark ettim onu. Kerem videodan sonra bir ben seni arayayım yavrum da bir doktora falan gözükelim seninle.
Tamam.
<laughs> Keremcim kendine çok iyi bak ablacığım. Yeteneğin için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Kendine çok dikkat et. <laughs> Psikopat ama.
Görüşürüz.
<laughs> Öptüm seni.
Gidemedim abla.
<laughs> Gitmeyi deniyor hala. Ay yerim seni, tipe bak.
Açtım.
Ağzını mıncıracağım senin böyle.
Aa, abla bir şey diyeceğim. Ee, ha- e, yeteneğimi yapmadan önce bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki de.
Sana çoğu yerden ulaşmaya çalıştım. Ee, bir şey söylemek istiyordum. Çok samimisin aşırı. Ve seni her videonu hiç kaçırmam.
Mehmetciğim iyi ki varsınız lan. Duygulandırmayın beni ya.
Sen, sen iyi ki, sen iyi ki varsın.
Ne güzel bir topun şu surata bak. Isıracağım yanakları ya. Ne yapacağım bize Mehmet?
Ee, yapacağım biraz e, yeteneğe bağlı değil ama bir kedi sesi yapıyorum ama biraz tuhaf. İleri seviye.
Yap bakayım, merak ettim. Nasıl tuhaf. Oğlum bu savaşa giren kedi mi lan? <laughs> Savaşa giriyor bu. <laughs> Bir dersene. Bu kedi saldırmaya hazır. Bekliyor. Şaka bir yana benim için çok değerlisiniz Mehmetciğim. Hepiniz ayrı ayrı. Çok çok seviyorum.
Sen de öylesin.
Şöyle.
<laughs>
Öpüyorum o zaman Mehmetciğim seni. Çok dikkat et kendine.
Ben de seni abla. Kendine iyi bak.
Çok seviyorum seni. İyi ki varsınız ben de. Vallahi iyi ki varsınız. Nisa Peker ve Mustafa Peker kardeş olma ihtimalimiz olabilir. Sedat Peker ol hadi hadi Sedat Peker.
Onu oradan kaldır. Onu oradan kaldır oğlum.
Bunlardan kal. Olur. Mustafa bize yeteneğini göster.
Göstereyim. Şimdi bende bir tane kalem var. Ne renk bu abla?
Tamam.
Ne renk bu?
Mavi.
Ama bu sarı yazabiliyor. Sihirli bir kalem. Bak şimdi abla. Bak kalem sarı yazabiliyor abla.
Mustafa birden bir bağlantı kopabilecek, sakın korkma. <laughs> Oğlum bu ne? Dolandırdık lan. Dolandırdık lan. Bittik lan. Sıradaki gelsin.
Efendim abloş.
Ne yapıyorsun Can ben?
İyiyim, sen nasılsın? Çikolatalı kurabiyeli ablam.
Ay! Hasan Doksan dur yapma. Çikolata kurabiye.
<laughs>
Seni gördüm müzisyencim. Bize yoksa şarkı mı söyleyeceksin? Direkt tahmin ettim.
Aa, e zaten acaba
Ya başka bir ya başka bir şey e, gelmiyor aklıma senin ismini görünce ve şunu hatırlıyorum. Senin bana yazdığın bir şarkı var değil mi müzisyen?
sana yazdığım şarkı. Tamam, bir dakika abla.
Artık kimlere yazıyorsa. Hadi bana şarkı söyle. Ay tipini yerim senin.
Ben de seni yerim.
İyi ki varsınız. Hadi bakalım.
Evet, bu şarkı çikolatalı kurabiyeli Nisa ablama gelsin. Hadi durma git ardına bakmadan, gönlümü daha fazla yakmadan, gönlüm sende unuttu desem de Nisam, bunların hepsi yalan. Hadi durma git ardına bakmadan, gönlümü daha fazla yakmadan, gönlüm sende unuttu desem de bunların hepsi yalan.
Senin sesine bayılıyorum be oğlum ya. Vallahi sesine sağlık ya. Aslan parçası, sesine kuvvet.
Teşekkür ederim abla.
Bayılıyorum sana be.
Teşekkür ederim.
Aslan parçası. Ama bir tanesi daha şarkı söyledi.
Tamam abla.
O çok güzeldi. O kadar güzeldi ki odadan attım. Yani daha fazla hadi şey çocuğun sesi yorulmasın diye.
<laughs>
<laughs> O derece çok güzeldi.
Galiba buranın en güzel seslisi ben oluyorum ya. Şimdi övmek gibi olmuyor.
Best of'sun. Best of'sun.
Değil mi?
Takipteyim seni. Bayılıyorum sana.
Tamam, görüşürüz abla.
Aynen.
Hoş.
Öpüyorum seni. Dikkat et kendine. Oğlum öyle bakma, <laughs> korkuyorum manyak. O nasıl bakış ya? Işıklar gitti birden.
Açalım bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Biz bir profesyonel olarak ben ablama dövüş öğreteceğim.
Ne yapıyorsun?
Sen yavaş vur yine de abla iskelet olduğuna bakma, bir koydum oturtuyor. Beni döver bu.
<laughs> Fight başlasın.
Başlayalım mı abla?
Hadi başla.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Vurma. Ne de vurmasana da tamam diyeceksin. Vurma! Oo! <laughs> Yanıyor.
Droplu dayak.
O, abla sen niye bana vuruyorsun ya? Öz kardeşine vurdurur mu ya? O bana vursaydı ben de ona vurdum arkadaşım. Şimdi ablam vuramıyorum da. O bana vuruyor.
Ablaya el kalkmaz. Ablalar her zaman döverdi, severdi.
Allah, Allah onu şey boş verin abla şimdi.
<laughs> Tokat yiyince gitti beyni.
Sinek dayak yemiş o. Tükürük Allah'tan sıçramadı. Keşke galiba bitti galiba.
<laughs>
Ayağımı yedim oturdum susayım.
Sen ağla. Ablan gelsin, git git şuradan. Ay dayak yedin ve kaldın Çınar'cığım. Ee, ablanın ellerine sağlık.
Keşke yemeseydin.
Çok çok teşekkür ederiz. Çınar'ı en son ben gelip dövecektim çünkü.
Ama nasıl bak değil mi? Herkes beni dövmek istiyor değil mi?
<laughs>
Merhaba, merhaba. Yapıştırıyor sonra.
Viesta'cığım hoş geldin. Ne yapacaksın yavrum?
Ee, yet- dilimi burnuma değirebiliyorum. Biraz boş ama
<laughs> Boş değil, güzel yetek. Yap bakayım. Oğlum nasıl yapıyoruz lan onu? Bir daha yap bakayım.
öyle keşfettim.
Harbiden yaptı lan. <laughs> Buraya nasıl getiriyorsun onu?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Güzel yetenek. Tebrik ederim Viesta'cığım seni.
<laughs> Teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Görüşürüz.
Dikkat et kendine. Girin yavrum, ne yapacaksınız?
Ee, neyse Yıldızların Altında'yı söyleyeceğiz.
Hadi bakalım. Dinliyorum sizi.
Çok güzel söyleyemeyiz değil mi? Evet, biraz trollüne söyleyeceğiz ama.
Varlığınız yeter sizin. Hadi.
Bir, iki, üç. Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoş, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Alkış kızlarıma. Sesinize sağlık yavrularım benim.
<laughs> Biz de seni çok seviyoruz Nisa abla.
Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geliyor mu ses?
Hah, vallahi geliyor.
Gitmeden yeteneğimi söyleyeyim hemen.
Tamam. Arada bir gidiyor, gitmeden konuş. Konuş, dinliyorum seni.
Tamam. Nisa abla ben suyun altında nefes alabiliyorum. Gösterebiliyorum.
Nasıl lan? Suyun altında nefes. Nasıl? Birden sesin kesilecek yavrum, sakın korkma, tamam mı? Birden bak. Tak diye sorun çözüyoruz. Bu yeteneğinden dolayı teşekkür ederim. Müthiş bir insansın Naz, seni seviyorum. Ne haber Yusuf?
Evet. İyiyim abla, sen?
İyiyim yavrum, ben de video çekiyoruz. İş güç.
Ha, ben de iyiyim abi. Yeteneğimi sergilemeye geldim.
Göster bakalım o yeteneğini bize. Ne yapacaksın?
Hemen abla dilimi burnuma değdireceğim.
Değdir bakayım.
Hemen abla. Görüntü olarak çok iyi olmuyor. Görüntü olarak çok iyi olmuyor ama hoca e, şey abla burnuma değdiriyorum yani. Bir daha değdireyim.
Oğlum bak bu iki oldu, siz uzaylı gibi dolaşıyorsunuz ortalıkta, korkuyorum sizden. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu bölümümüz böyle oldu. İnanılmaz eğlenceli, inanılmaz yetenekli arkadaşlarımızla bir video gerçekleştirdik. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik ve videonun başında da söylediğim gibi eğer ki bu video yirmi beş bin like gelirse bu serinin devamı da gelecek. Ee, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, kanala abone değilsek abone oluyoruz ve bu videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.